Herkese merhabalar. Önceki videoda yapay zeka algoritmalarından biri olan ve yazıdan imaj üreten Midjourney'i deneyimlemiştik. Bugün ise yapay zeka algoritmalarından bir diğeri olan ve yine yazıdan imaj üreten fakat Midjourney'e göre farklı uygulama imkanları sunan bir diğer algoritma olan Dall-E 2'yi deneyimleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Dall-E'yi kullanabilmemiz için öncelikle openai.com Dall-E 2 adlı internet sitesine giriş yapıyoruz. Buraya girdiğimizde karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda bizim çalışmalarımızı üretebilmemiz için sign up ile kaydolmamız ya da login ile giriş yapmamız gerekiyor. Dall-E'ye ilk kez giriş yaptıysak karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda continue dediğimiz zaman kullanım koşullarını kabul etmiş oluyoruz. Continue diyoruz. Dall-E bize kullanabilmemiz için 50 kredi sağlıyor ve her ayda 15 yeni kredi tanımlaması yapıyor. Bunu da öğrendikten sonra çalışmalarımızı üretmeye başlayabiliriz. Dall-E'de üretim yapabilmemiz için bizim için özel olarak tanımlanmış bir bar var. Bu bar üstünde üretmek istediğimiz şeyi tanımlamasını yapıyoruz ve generate diyoruz. Bir önceki videoda Midjourney'i kullanmıştık. Midjourney'de ürettiğimiz üretimle karşılaştırma yapabilmemiz açısından Midjourney'de yaptığımız tanımlamanın aynısını bu sefer Dall-E'de deneyelim. Bakalım ne gibi bir farklılık olacak. Ve generate deyip üretimini yapıyorum. Her generate işlemi bir krediye sebep olacak. Daha önceden yaptığım çalışmaları yanda oluşan barda takip edebiliyor olacağım. Burada şu andaki yaptığı üretimin buraya da geçmiş çalışmalar olarak kaydetmiş oldu. 4 tane üretim yapmış oldu. Bunlardan bir tanesini seçerek devam edelim. Bu çalışmayı seçiyorum. İstersen bu çalışmayla varyasyonunu üretebilirim, kayıt edebilirim, paylaşabilirim ya da editleyebilirim. Midjourney'den farklı olarak burada editleme imkanı da sunmuş oluyor. Gelin öncelikle bir varyasyon yapmayı deneyelim. Orijinal resime referans alarak yeni 4 tane imaj üretti. Bu üretimle çalışmaya devam etmek istiyorum ve düzenleme yapmak istiyorum. Edit seçeneğini tıklıyorum. Karşıma düzenleme alanı gelmiş oldu. Elimde şu anda silgi aracı var. İstersem belirli bir bölgeyi silip oraya bir ekleme yapmasını isteyebilirim. Ya da frame'i kaydırarak elimizdeki mevcut görseli genişletebiliriz. Dall-E'nin en ilgi çekici özelliklerinden bir tanesi de bu. Bir kısmı ürettiğimiz imajın üstünde kalacak şekilde kaydırıyorum ve tıklayarak bu frame'i şu anda dondurmuş oldum. Yazı yazabileceğim bar tekrardan karşıma çıktı. Hadi buraya bir tanımlama yapalım. Yazdığım tanımlamadan sonra generate diyorum.
Üretim tamamlandı ve karşımıza yeni bir toolbar çıktı. Bu toolbarda üretilen 4 alternatif yine imaja ulaşmamızı sağlıyor. Sağdaki ve soldaki ok tuşlarıyla üretilen üretimleri gezebiliyoruz. İlk çalışma bütünlük oluşturmadı. Fakat ikinci çalışmada gördüğümüz gibi mevcut arka plandaki dokunun devam ettirildiğini görüyoruz. Üçüncü imajda ise astronot'u eklemekle kalmamış, aynı zamanda mevcut imajımızın çerçevesinin olduğu kısımda kalan parçadan yeni üretimler yaparak etrafa onları eklemiş. Dördüncüsünde de yine başarılı bir uyum var. Arka plan bütünlüğü sağlanmış. Fakat istediğimiz astronot yerine bir yazı eklenmiş. Biz bunlar arasından bir tanesini hadi seçerek devam edelim. Üçüncüyü seçebiliriz. Onayladık ve şu anda bu imaj bir bütün olmuş oldu. Hepsini bir bütün olarak hareket ettirebiliyorum gördüğünüz gibi. Tuvalimi istediğim gibi yakınlaşabilir, uzaklaşabilirim. İstediğim kadar alanı genişletebilirim. Tüm bu alanda üretim de yapabilirim. Biz daha yakından bakalım. Ve hadi silgi imajını kullanarak yeni bir üretim yapalım. Sildiğimiz bölgenin yine bu frame'in içerisinde kalması gerekiyor. Frame'i sabitledikten sonra silgi ikonuna tıklıyoruz ve artık istediğimiz bir bölgede bir yeri silip farklı bir şey ekleyebiliriz. Örneğin buradaki alanı tamamen siliyorum. Ateş eklemesini istiyorum. Generate ediyorum. Üretim tamamlandı. Yine 4 seçenek ile bize bu üretimi yaptı. Pek içime sinmedi. Bu yüzden cancel deyip bunu iptal ediyorum. Sildiğim alanı daha genişletmek istiyorum. Şimdi yeniden generate ediyorum. Generate işlemi tamamlandı ve yine bana 4 seçenek ile üretim yapmış oldu. Fakat burada esas dikkatinizi çekmek istediğim nokta, gördüğünüz gibi frame'in dışında da bir alanı silgiyle silmiştim. Ama orada herhangi bir generate işlemi yapılmadı. Çünkü bu çerçevenin dışında kalan alanda üretim yapmamış oluyor. Bu yüzden de burada bu üretimi gerçekleştirmedi. Bunlar arasında örneğin bunu kabul edebilirim ya da yine cancel diyebilirim. Hadi kabul edelim ve frame'i biraz daha kaydıralım. Ve yeni bir tanımlama yapıyorum. Fakat şu an burada bir silinmiş alan olduğu için bu tanımlama yapılan üretimde bu silinen alanı da kapsayacak ve oraya da bir üretim yapmaya çalışacak. Yeniden generate ediyorum.
Bütünlük sağlayan bir üretim yine yaptı. Bunların arasından herhangi birini seçebilirim. Bunu seçerek onaylıyorum. Ve üretimimi tamamladığımı düşünüyorum ve artık bunu kaydediyorum. Sıfırdan bir üretim yapmak istediğim için tekrar ana sayfasına geri geliyorum. Ve bu sefer bir imaj yüklemek istiyorum. İstediğim bir klasörden bir fotoğraf seçiyorum. Hatırlarsanız bunu daha önceki Midjourney videosunda üretmiştik. Hadi bunu açarak düzenlemeler yapalım. Continue diyerek ilerliyorum. Öncelikle bir crop yapmamızı istiyor. Eğer ki kare bir imaj değil ise ya da skip diyerek bu kırpma işlemini de geçebiliyoruz. Ve istersen buradan generate edebiliyor varyasyonunu ya da bu imajı düzenlememe imkan sağlıyor. Öncelikle varyasyonunu üretelim. Bakalım nasıl bir üretim yapacak. İmajımıza benzer 4 tane yeni varyasyon üretti. Burada orijinalini, burada ise varyasyonlarını görüyoruz. Hadi bunların içerisinden bir tanesini seçelim ve kaydedelim. İndirme işlemi tamamlandı. Hadi biz orijinali seçip bunu üzerinden düzenlemeyi yapalım. Tıpkı sıfırdan üretim yaptığımda olduğu gibi aynı araçlara ve aynı arayüz karşımıza çıktı. Bu arayüzde standart olarak karşımıza direkt silgi aracı açılıyor. İstersek yine biz frame'i kaydırarak farklı üretimler yapabilir ve tuvali genişletebiliriz. Genişlettiğimiz alanın arka planındaki değişimi fark ediyorsunuzdur. Ya da buraya bir imaj da ekleyebilir, onları birleştirebiliriz. Örneğin buraya bir uzay aracı ekleyebiliriz. Generate diyoruz ve işlem başlıyor. Üretim tamamlandı ve yine bize 4 alternatifte bu üretimleri sunuyor. Sanırım ben bunu onaylayacağım. Hadi bu sefer de imaj eklemeyi deneyelim ve bu imajı kullanarak ürettiğimiz varyasyonlardan bir tanesini buraya ekleyelim. İmajı seçtim ve aç diyorum. İmaj frame ile birlikte geldi. Bunu istediğim ve uygun gördüğüm herhangi bir yere ekleyebilirim. Herhangi bir sınırlama yok. Tuvalimi genişletmek için uzaklaşabilirim. Örneğin şuraya yerleştiriyorum. Ve tamam diyorum. İki imaj arasında bir çizgi oluşmuş oldu. Burada bir farklılık gözüküyor. Hadi bunu frame'i kaydırarak, buradaki alanı silerek değiştirmeye ve bir bütünlük oluşturmaya çalışalım. Örneğin bu alanı siliyorum. Ve buraya taş eklemesini söylüyorum. Gördüğünüz gibi bütünlük oluşturan başarılı bir sonuç elde edemedik. Yine de bunu onaylayabiliriz. Bir de gökyüzünde deneyelim.
Yeniden generate ediyorum. İmajları birbirinden ayrı ayrı değerlendirdi. Arka planlarını ayrı ayrı tamamladı. Sildiğimiz alanı sildiğimiz halini hatırlayarak üretim yaptı ve yıldızları bu şekilde ekledi. İmajları birleştirmeye çalışırken o yüzden bu konuya dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu üretimi onaylayabilirim. Açıkçası burada yaptığımız üretimde undo diyerek geri gitseydik ve arada boşluk bırakarak imajı ekleseydik ve bundan sonra yeniden üretim deneseydik bir farklılık olur muydu merak ettim. Bu yüzden undo aracına tıklayarak yaptığım işlemleri geri aldım. Ardındansa buraya bu sefer aralarına boşluk bırakarak bu imajı ekledim. Ve bu boşluğu bu sefer doldurmasını ve bu iki imaj arasında bir bütünlük oluşturup oluşturamayacağını tekrar sınamak istedim. Ortalayacak şekilde frame'i yerleştiriyorum. Buraya bir ay eklemesini söyleyebiliriz, füze eklemesini söyleyebiliriz ya da bir taş eklemesini söyleyebiliriz. Hatta ben aklıma gelenlerin hepsini sırayla yazmak istiyorum. Bu imajlardan bir tanesini yine onaylayarak devam edebiliriz. Örneğin bu alanı onaylıyorum ve bu sefer şuradaki alanı silmek istiyorum. Ve sis eklemesini söyleyerek yeniden üretiyorum. Üretim tamamlandı. Bunu onaylayabiliriz diye düşünüyorum. Dall-E'nin kullanımı bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Siz de yaptığınız çalışmalarda karşılaştığınız zorlukları lütfen yorum kısmına eklemeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.